yirmi seneden beri müzik aletlerinin içerisindeyim. Ve yaklaşık on beş seneden beri kabak kemane yapımıyla uğraşıyorum. Kültür Bakanlığı Kültürel Miras Taşıyıcısıyım aynı zamanda. Usta çırak, çırak ilişkisiyle öğrendim bu mesleği. altı yüzlü yıllara dayanan kültürel mirasımızdır bizim. Günümüzde daha modernize edilmiştir. Hani kabak kemanenin kabak boyutları küçük, sapları ona göre. Bunu e, düzenleyen de gene ustam Galip Güvençoğlu olmuştur. Yani günümüzdeki kabak kemaneleri modernize etmesinde çok katkısı olan kişidir kendisi. Gene teknesi su kabağından oluşan, gövdesi oğlak derisi veya yürek zarı, sapımız akçaağaç bölümden oluşan bir çalgımız. Kabak boyutumuzu seçiyoruz baştan. Kabağımız su kabağı, toprakta yetişiyor, bu doğal bir malzeme. Formları düzgün olması gerekiyor. Belirli boyutlarda, bunun çevresi işte elli beş santimle altmış beş santim arası gibi yapıyoruz. Ama isteğe göre de değişiyor bu. Kabak boyutu küçüldükçe de daha böyle volümlü, tiz karakterli, aslında bizim kabak kemane dediğimiz çalgı o oluyor. Kabak kemane yapımında zaten büyük bir heyecanla yapıyoruz bunu. Çünkü beş tane saz çıkartıyoruz mesela. beş tane kabak kemane yapıyoruz. beşi de birbirine benzemiyor. Bunun sebepleri de doğal malzemeden kaynaklı olması. Yürek zarı kullanıyoruz. Bir hayvanın yürek zarı. Eşi benzeri yok yani bunun. Ondan dolayı her yaptığım sazın farklı tınıları çıkıyor. Farklı özellikte, farklı karakterlerde çıkıyor. Hani enstrümanın yaygınlaşması için elimden gelen fazlasıyla yapmaya çalıştım. Çeşitli yerlere kabak kemane enstrümanı yapıp gönderiyorum. Okullarda yaygınlaştırma gibi. Öğrencilere kabak kemane tanıtımlarına gidiyorum. Cumhurbaşkanlığı Korosu kuruldu Ankara'da. Orada yedi sekiz yaş grubuna kabak kemane dersleri veriliyor. Ve benim kemanelerimi kullanıyorlar. Onlara özel olarak yapıyorum. Ortalama fiyatları on beş bin liradan başlıyor. Kullandığım malzemeye göre değişiyor. Tamamen el yapımı ve profesyonel sazlar. Beğenmediğim bir sazı zaten hani kimseye sunmuyorum. Her kişi benim için aynı. Ve her enstrümanı ayrı bir heyecanla yapıyorum. Her zaman da söylüyorum, benim enstrümanım çalınsın, hayat bulsun. Hani ses bulsun. Kemane yaptığım kişiye de muhakkak yazarım. Benim kemanem sizde güzel sesler bulsun.